Evet arkadaşlar, şimdi bakın arkadaşlar. E, burada şimdi birinci kısımda burada sargılar e, ileri doğru uz- uzunlamasına sarılıyor. Manyetik alan yaratıyor ve burada da aynı sarılıyor. Ortada havya ucu arkadaşlar. Şu ortadaki havya ucu. Ve e, ısınmasını sağlıyor. İkincisinde arkadaşlar e, elektrotrimanyetik dediğimiz şey, yani mıknatıs olmayan ama mıknatıs benzeri olan bir madde. Bunu kullanarak ısıtıyor. E, burada ortada yine havya ucu. E, üçüncüsünde levha dediğimiz kısım levhayla ısınıyor arkadaşlar. E, iki levha. E, e, bunlar çeşitli malzemeden olabilir aynı şekilde. Levhayla ısınıyor. Ortada e, havya ucu ısınıyor. Kalem havya arkadaşlar bunlar. Evet, şimdi sonuncusunda arkadaşlar birer tane mıknatıs kullanıyor ve e, ısıtmasını sağlıyor. Küçük mıknatıslar kullanılıyor arkadaşlar. Burada ortada uç var yine arkadaşlar. E, buluşumu e, Türkiye Cumhuriyeti Hava Deniz e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na başlıyorum. E, efendime söyleyeyim, Ali Ersin var olasınız. Çok teşekkür ederim. E, bugün e, ayın onu arkadaşlar. on Haziran, e, Haziran e, iki bin yirmi üçteyiz. Cumartesi. Evet. Bu buluşum askeriyenindir arkadaşlar. E, ama tabii ki askeriyede e, patentlerini kiraya versin. E, Türkiye'miz kazansın. Teşekkür ederim efendim. Buluşlar sonsuza kadar bizde kalsın. E, kesinlikle buluşlarımı satmayın efendim. Buna razı olmuyorum. Çünkü her zaman için para getiren bir şey lazım bize. Sürekli para lazım. Çok sağ olun efendim. Teşekkürler.